Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün otomatik park fren ile ilgili kısa bir video hazırlamak istiyorum. Renault Scenic'lerde bildiğiniz gibi paketli donanımlarda otomatik park freni var. Yokuş kalkış destekli otomatik park freni de geçiyor. Bu video için şu an Konya ili Selçuklu ilçesindeyim. Bildiğiniz gibi Konya düz e, bir arazide. Ama Beyhekim Devlet Hastanesi tarafında böyle e, rampalar var. otuz dereceye yaklaşık bir rampa var. Sırf bu video için bu bölgeye geldim. Bu video için eğimli zemini seçtik. Şimdi otomatik park freni Renault Scenic'lerde nasıl çalışır, nasıl iş görür, bunu hemen kısaca size izah etmek istiyorum. Otomatik park freni kolu bildiğiniz gibi bu arkadaş. Bunun çekme pozisyonu, şu çekme pozisyonu e, park freni bırakıyor. Üstündeki şu ışık kısmı ise park freni devreye sokuyor. Normalde araç otomatik olarak kendisi bırakıp, yani park freni bırakır ya da e, park freni devreye alır. Siz kolu çekmeniz hiç gerek yok. Çoğu arkadaşta görüyorum devamlı bunu sürekli e, çekip bırakıyor, çekip bırakıyor aracı, park frenini. Buna gerek yok. Sadece yokuş kalkış desteğinde kullanılması kafi, yeterli. Şimdi bunu beraber göstermek istiyorum. Şu anda otomatik park frenim çekili. Herhangi bir kola hiçbir şey dokunmuyorum. Aracı çalıştırıyorum. Şu an araç çalıştı. Park freni şu an dikkat ediyorsanız üstteki ışık bize park freni çekildiği ikazını gösteren bir ışık. Şimdi emniyet kemerini de bağlayayım, boşuna ötmesin. Şimdi aracı vitese takıp, bakın kola hiç dokunmuyoruz. Otomatik park freni koluna. Vitese taktık aracı. Birinci vites. Kaldırıyoruz. Debriyajdan yavaşça ayağımızı kesip gaz verdiğimizde bakın bir uyarı geliyor. El freni çekili değil diye bir uyarı geliyor. Yani park freni boşalmamıza gerek yok. Aracı durdurmak istiyoruz. Frene bastık. Bakın frene ayağımızı bastığımızda, aracı stop ettiğimizde, stop ettiğimizde otomatik park fren kolu çekecektir. Eğer eğim çok fazlaysa fren pedalına fren pedalına biraz daha sert basıyoruz. Yani şu kadar biraz daha basıyoruz. Eğimi göstermek için bu arada şunu da göstereyim. Hani düz zemin diye sanılmasın diye. Gördüğünüz gibi arabayı bıraktım. Şu an baya baya geri kaçıyor. Yani otuz dereceye yakın çok rahat bir eğim var şurada.
Aracı istop edelim. Aracı istop ettik. Gördüğünüz gibi fren pedalına basarak istop ettik. Ne yazdı? Fren çekili diye ikazı geldi. Aracı tekrar çalıştırıyorum. Şu an fren ayağımızı çektik. Zaten frenle işimiz yok. Otomatik park freni zaten çekili. Kaldırmak istiyoruz aracımızı. Vitese taktık. Araç normal seyrinde kalktı. Şimdi bir de yokuş kalkış desteğini anlatmak istiyorum. Şimdi yokuş kalkış desteği nasıl kullanıyoruz? Onu hemen göstereyim. Şu anda araba çalışıyor. Araç çalışıyor. Otomatik park fren kolumuz çekili değil. Bakın üzerinde ışık yanmıyor. Kaldırmak istiyoruz. Eğimde fazla, kırmızı ışıklardayız. Fren kolunu kendimize doğru çektik. Üzerindeki ışık yandı. Ekrana da ne geldi? El freni çekili ikazı geldi. Şimdi frenden ayağımızı çektik. Pedaldan ayağımızı çektik. Vitese taktığımız zaman araç zerre kadar geri kaçmaz. Gördüğünüz gibi çok rahat geri kaçırmadan kaldırıyoruz. Aracı durdurduk. Çektik. El freni çekili. Frenden kurtarmak istiyoruz. Üzerindeki butona bastık. El freni çekili değil ikazı geldi. Evet. Bu dediğimiz gibi eğer eğim çok fazla ise fren pedalını aracı stop ederken biraz fazla baskı yapıyoruz. Onun dışında kolla herhangi bir oynama yapıyoruz. Kola dokunmuyoruz. Otomatik park fren zaten kendisi çekiyor. Stop ettiğimizde gördüğünüz gibi kendisi çekti. Işık yandı. Fren pedalına biraz baskı uyguladım eğim fazla olduğu için. Şimdi tekrar çalıştırdım. Bakın hiçbir şeye dokunmuyoruz. Aracı tekrar vitese taktık. Gördüğünüz gibi araç çok rahat hareket etti. Herhangi geri kaçırmadı ve biz otomatik far frenine falan dokunmadık. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.